Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada kepçe görmek. Rüyada kepçe görmek, rüya sahibin sabır ve yapacağı büyük fedakarlıklar sayesinde çok başarılı işlere imza atacağına, bu başarılı işler sayesinde maddi durumunun çok iyi olacağına, maddi durumundaki düzelmeler sayesinde aile hayatındaki sorunların çözüleceğine, haneye huzur geleceğine, bolluk, bereket içerisinde yaşanacağına, maddi ve manevi sorunların ortadan kalkacağına işarettir. Bu rüya aynı zamanda hayırlı bir kısmete de yorulmaktadır.